Kaptan.
Kaptan yalak ağızlı. Bardaktan bile su içmiyor Zafer, duydun mu? He?
Hayvanız.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Hayvan Ağızlı Kadir ile beraber Hayvan Ağızlı Kadir'e tahammül etmeye çalışacağız bu videoda Zafer'le.
Allah Allah sabır versin bana ya Rabbi.
Sana mı bize mi güzel kardeşim?
Zafer niye beyaz tenli?
Ya yumuşak çocuk ya.
Beyaz tenli değilim ki lan.
Hadi sen amcaoğlu başlatın şu maçı ya.
Ne oldu lan?
Abi adam satın almış map'i. Map değişti. O ne lan? Yazdım seni kalbime.
Ceyhun sana atmaya çalıştım da tam attı mı bilmiyorum.
Abo. Orospu çocuğu nasıl attı lan oradan?
Oğlum orospu çocuğuna bak. Vay havalı çocuk vay orospu çocuğu ya.
<laughs> Piçe bak. Kukureya gibi amına koyayım, tipe bak.
Bana atamazlar abi.
Kadir.
Ya Kadircan Durmaz geç kaleye de pasları yakın başla. Vallahi top kaybıyla başlıyoruz. Kadircan kaledeyken ya.
<laughs> Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bir de zıplıyor kendi kendine, bir şeyler yapıyor abi bu adam. Yok katır bu adam ya. Katır kesen.
Pas veriyoruz.
Orospu çocuğu nereden geldin? Amına kodum kukurayası.
Abu.
Ya siktir git lan, o topu nasıl alıyorsun arkamdan? Orospu çocuğu.
Senin o bıyıkları götüne sokarım.
Lan amına kodumun çocuğu. Aa Kadircan Durmaz.
<laughs> Ya oğlum sen niye o kadar hızlı atıyorsun?
Ceyhun yapıştır lan.
Zafer yukarıdan siktirdim. Bu ne amına koyayım?
Sekmedi ya mas maalesef. Şu Kukuraya piç iyi oynuyor. Diğerleri kelek de.
<laughs> Karpuz mu bu amına koyayım?
Ne yapıyor oğlum bunlar? Şut ya şu.
Şunu sektireceğim tavandan.
Seken topu aldı pezevenkler eline.
Olmadı.
Ben de ora. O ne lan oğlum?
Oğlum orospu çocuğu.
Benim alması lazımdı onu.
Telefon kulübesinde çalım mı atıyorsun? Topun düşeceği yere kayıyorum.
<laughs> Ya Kadir ya.
Top adamın önümden geçiyor ya. Hey yavrum.
<laughs> Enayi Dilbercan.
<laughs> Hilal olsun be.
Adamı böyle sikerler. Şaşkın herhalde CJ Kay Kay. Abi Sam. Sam golü atar abi. Ben şimdi gidin bir gol atın.
Kalecilik yapın lan.
Kadir ya hani beleşten bir gole yolla ya. Analiz lan dur yanlış tuşa bastım. Oh. Ya Kadir yani maç dakikadan beri bir etki gösteremedim.
Oğlum bunlar nasıl oynuyormuş?
Hop.
Orospu çocuğu orta açıyor bildiğin ya.
Allah'ım Dandan King. Amına koyayım ya adama çarptı. Hilal olsun.
Dandan King boş kale.
<laughs> Dandan King vur lan.
Ya amına kodum yine beleş attı ya. <laughs>
<laughs>
10 tane attı amına koyayım. 1-2 değil ya.
Abi adam hayatını beleş üzerine idame ettiriyor.
Amına koyayım ya.
Çık ulan kaleden. Ben yatacağım orada. Helal olsun abi. Adam Ramos gibi. Bravo. Arkandan kovalıyorlar.
Kadircan kesen içeri geç.
İçerideyim ben.
Kadircan aa amına koyayım. Aa pas yanlışlıkla oraya. O senin baktığın yere atmadı ya, baktığım yere.
Aa, aa, aa.
Orospu çocuğu.
Lan yemin olsun topu atlamıştım. Helal olsun abi. Adam farkında. Defansif farkındalığı çok yüksek bu adamın. Ve gol attı. <laughs>
İşte bu mis boku.
<laughs>
Böyle kalenin köşesini boş bırakırsan şak diye vururum abi.
Tabii.
Adam MVP'liği de alır abi. Bu iş bu kadar.
Bu arada beleşe bir MVP'lik aldım.
Hemen yeni maça akalım.
Ne be 11 tane durdurmam var amcık.
Harbi oğlum adam defansif farkındalığı çok yüksek.
Senin gibi amına koyayım benim durdurduğum toptan gol attım pezevenk boş kale. <laughs>
<laughs>
Ama adama helal olsun bak çok. O işi çok iyi yapıyor pezevenk. <laughs> Çok soğukkanlı.
Ya of.
Ama Avcıoğlu bütün oyunlarda aynı değil mi?
Bütün oyunlarda da yapabiliyor amına koyayım. Rocket League'de de beleşe çok gol atıyor.
Onun geçtiği mesela başka hangi?
Fortnite'da da beleşe kill alıyor.
He, CS'de de aynı. Yani illa birine bir şey yapacaksınız, ben öyle geleceğim vuracağım.
<laughs> Astrolist pezevenk.
Kaledeki kim? Doğan.
Doğan SLX. Esmer'i çok mu seversin yoksa yanlışlık mı var?
Aha salağın biri attığı pasa bak.
Yok.
Hop. Lan boostum komple bitti. Koşamıyorum. Vay be kanki.
Efe Geylani alırsın onu.
La oy! La oy!
Amına kalktığımın kalecisi.
Aa!
<laughs> Ceyhun Allah belanı vermesin.
Çalım attı lan.
<laughs> Amına koyayım ya.
Ya ben keşke açılmasam daha iyi amına koyayım.
Biraz daha.
Kalenin çizgisinde duracağım.
Ya kanka ya.
Attım mı yatacağım ya.
İyi Danakin kaleye geçtiyse biz gol atarız seninle Zafer. Lan üstüne vurdum ya.
Güzel.
Helal olsun. Sektir lan üstten.
Ananı sikeyim. Kaleyle topun içine girdi orospu çocuğu.
Öyle pozisyonlarda üstten sektirince direkt kaleci mal oluyor mal.
Sektiremedim ya. Evet sektirince daha iyi oluyor. Evet. Öyle yapacağım takine.
Geri zekalı.
Kaleci. Oha orospu çocuğu nereden geldi de aldı o topu lan?
Lan Ceyhun.
Amına kalktımın adamı ya.
Galiba Apo'nun paslarda sıkıntı var kanka. Bizlik bir şey yok ya. Her top aynı oluyor.
Yine suç bana kaldı ya, helal olsun.
İhale sende amcaoğlu. Ben buna bir basayım. Ya Dilbercan. Oy beleş gol atacak mısın bu maç?
Atacağım.
İyi tamam ben kaledeyim hadi. Atmazsan yaktım çıranı.
Ya bu arada sana bir şey söyleyeyim Ceyhun. Bu amına kodum nasıl beleş gol atıyor biliyor musun? Hep savunmada ben oluyorum. Gidiyor kalenin ağzında bekliyor orospu çocuğu. Amına kodumun çocukları oradan oraya paslaşıyorlar. Kafam karıştı.
Danak King git ona. Oğlum şuradan topu çalsam bir koyarım var ya. Bir de yer koyar bunlara. <clears throat> Amcaoğlu adamlar vakit geçiriyor. Ananı sikeyim.
Piçler iyi oynuyor ya.
Lan.
Baksana amına gelişine falan vuruyor. Ne güzel orta açıyor orospu çocuğu. Sucu çocuk. Orospu çocuğu bu.
<laughs>
Kafayla attı orospu çocuğu. Ya ben kalede en azından iyi paslı veriyorum kanka. Verin beni kaleye ya.
Kalmış bir dakika zaten.
Ceyhun al pası.
Ya of.
Kadir Yahni koş içeri.
Ananı ya.
Üf.
Ver lan.
Başata kalkardın orada.
Apo.
Gel bana.
Atmadım sana. Oha kanka adam 100 saat önceden zıpladı, yere düşerken tuttu topu ya. Geri zekalı ben yer miyim lan?
Önüm boş, kale boş.
Apo sana attım.
Ama bana pas ver.
Helal olsun abi işte böyle. 40 saniye 2 gol.
Kadir Yahni Bey. Kadir Yahni Bey. Kaleye ver beni. Kaleye beni ver.
Ha, kalede ben varım.
Kadircan geç içeri. Geç içeri, geç içeri.
Ananı sikeyim.
Vay amına koyayım. Çok hızlı gelişti amına. Kaleye geçer geçmez kaleye gol geldi.
Neyse kalede kalecimiz var.
Var var hop. Sekti. Vur. Amına koyayım seken topu aldı ya.
Ah vuramadık.
Üstüne düştü oğlum kalecinin. Kalecinin üstüne düşüyor öyle.
Yürü lan.
Oğlum top nasıl arkamda kaldı? Ya kanka top nasıl arkamda kalabilir ya? Dur ben kaledeyim. Heh, tamam.
KadirYahni.
Geri zekalı. Atacağım abi.
Atarız abi.
Son 5 saniye. 2 gol daha atarız abi. 2 saniye.
2 saniye lan, ne 5 saniyesi.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Vay orospu çocuğu gol atmış lan.
<laughs>
Ne iyi vurdu piçin evladı.
Sucu çocuk.
Zafer ne yapıyordu? Bize doğru geliyordu.
Neyse abi bu videoda bu kadar. Yenildiğimizde kaldık. Şık.